Evet.
Evet.
Şimdi ne oluyormuş burada?
Korona 20.
Hı hı.
Bugün 20. gün. 5 senedir Vatika'da oturuyoruz ve ilk defa böyle yerler keşfettik. Teşekkürler Hüseyin kardeş. Hüseyin kardeş söyledi burayı. Dön, dön şöyle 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 dön. Arkaya dön, arkaya dön. Şöyle etrafı gösterelim.
Bir şey yok.
Ha.
Bir şey yok.
Bu tarafta bir şey yok. Şu taraf aynı ama Karagöl'e benziyor. Bak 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 bak. Dön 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 dön. Açık indir, boyum gelişmiyor. Ha. <laughs> O zaman da manzara mı gözükmüyor? Hı. Bak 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 bak. Orada koyun otlatılır bence. Aynı Karagöl'ün.
Hey.
Alo. Bak burada çok enteresan bir şey yazıyor.
He.
O dikkatimi çekti. Orası aynı bak şey Keltepe. <laughs> Bak diyor ki Deze steenmannetjes leiden je via de kortste weg naar de top van de terrein.
Hı hı.
Draag jouw steentje erbij. Maak hier jouw steenmannetje en word steenrijk. Word zo deelgenoot aan dit unieke Genke mijnlandschap. Mustafabey, köşeye dönmek için taş taş üstüne koyacakmış.
Yes. Koy bakalım.
Koyun bakayım. <laughs> Köşe olursak bil ki bunun sayesinde mi? Yok ya.
Belki koyamıyoruz.
Yok. Yok.
<laughs>
<laughs> Biz köşe olamayacağız kardeşim, bunu bil.
Sistemi yanlış ha. En büyük en alta.
Öyle mi?
Olmadı.
Taşları mı yanlış seçiyor? Sen unut. Bence sen zengin olmayı unut.
Aynen.
Aynen. Olsun elhamdülillah.
Hadi bakalım. Şimdi yayla yukarı bir çıkalım bakalım. Şöyle zirve yukarı.
Ama bunu çok güzel yapmışlar. Bunu nasıl geçiyor? Yok ya, bunu şey yapmışlar.
<laughs> Kopya çekmişler.
<laughs> Yok, bunu demirin üstüne koymuşlar.
<laughs>
Bak bak bak.
Gelip demirin üzerine koymuşlar. Hadi bakalım.